Ama saat çok bir geç. Görüyorsunuz. İlaç içmiştim. Bir uyandım saat 10 gibi. Baktım bir çocuklar uyuyor hala. Bir ol ayakta. Kalktım, bir tane ilaç içtim. Sonra üşümüşüm, ayağıma bir çorap giydim. Sonra geri uzandım, uyumuşum. Kalktım, çocuklar bayağı bir acıktık diyorlar. Hemen çayımı demledim. <clears throat> Bayağı bir boğazlarım kötü bugün. Bir de patates kızartıyorum. Elif'in patates istedi. Şöyle patatesim de burada kızarsın. Ben de peynir, zeytin falan öyle kahvaltılıklarımı hazırlayayım. Evet, kayınvalideme geldik. Bugün ona misafir olacağız. Saatlerimiz 4'e geliyor. Akşam yemeğinde beraberiz. <laughs> Sabah uyuyordum. Aslında bir rol anlatsın.
Sabah baktım Öznur'un telefonu çalıyor. Baktım annem. Allah Allah, annem dedim beni niye aramıyordu Öznur arıyor.
<laughs>
Öznur'a şey diyecektim. 15 tatil girdi, Elif'i niye getirmiyorsun bana? Baktım bayağı azarlayacak.
İyi ki de sen açmışsın.
Anne dedim Öznur hasta yatıyor dedim.
Beni azarla.
Söyleyeyim de dedim. Gelelim dedim. Sonra Öznur kalktı bir daha aradı annemi.
Hı hı, aynen.
Bir daha aradı, bu sefer Öznur konuştu da.
Annemin zıngım değil, babam zıngım değil.
Geldik bayağı bir şey yaptı hani gelsin bende kalsın filan diyor filan.
Benim gibi.
Elif de zaten dünden razı.
Yani.
Resim yapıyoruz baba.
Hı hı.
<clears throat>
Elif kalacak babaannesinde.
Esila?
Evet, burada da uyuyalım biz.
<laughs>
Anne burada uyuyalım.
Burada Esila da kalsın.
Burada mı uyumak istiyorsunuz?
Evet, burada uyuyacağız.
Evet.
Neyse Elif.
Ama biz buradan çıkınca sinemaya gideceğiz Esila.
Seni
Sinemaya mı gideceğim, buradan mı duracağım?
Burada duracağız.
İyi, biz annemle ikimiz gidelim o zaman. Sen gelmeyeceksin mi?
o zaten tarafa izleyecekler.
Gelmiyor.
Biz sevmeyelim.
O zaman Esila dursun, Elif'le gidelim sinemaya.
Hayır, ben kalacağım.
Hayır.
Ben Esila'yı daha seviyorum.
Hmm. <laughs> Kardeşim.
Kardeşim bile.
<laughs>
Kardeşim de bile.
Anne biz okul oynuyoruz.
Aferin, oynayın. Tamam.
Yüzünü sarı çizmek istiyorum.
Abi nerede? Hani
Abi gitti.
Okulda.
okula mı gitmiş?
Evet, ben okula gidiyorum. Ama tatil oldu okul.
Evet, tatile girdi okullar. İşe de gitmiş olmasın abi.
İşe gitmiştir belki Elif.
Bu arada TAHA'YI soranlar oluyor.
Belki işte.
Taha okulda kalıyor.
Evet.
Belki işe gitmiştir.
Vallahi kafasına göre takılıyor. O yüzden de çok videolara dahil olmuyor.
Yok, atamıyor benim gibi.
Yanımıza gelmiyor, aramıyor, sormuyor.
Arkadaşım.
Bir tane
Allah hakkında hayırlısını
Bak.
mum verir misin?
versin. Hani Fazla da irdelemeye, karıştırmaya gerek yok.
Ama şunu boyamadım. Tamam boya.
Hani ta annemin yanında kalıyor. Odası var burada.
Hı hı.
İşe gidiyor geliyor.
Nasıl oldu benimki?
Güzel.
Okula gidiyor geliyor.
Ama
Benimkisi de güzel.
Evet.
sen çizmedin.
Öyle işte hani fazla irdeleyip de sormaya gerek yok diyorum.
İşte benim. Ben de biraz sana çizeyim.
Aynen öyle.
İstedim.
Oldu.
Hadi sen içeri git. <laughs>
Anne salata malzemen var mıydı?
Hı hı, vardır.
Var var ha. Hep var.
Biberi de içine mi atacaksınız?
Biberi üstüne atacağız.
Şöyle üzerine dizeceğiz. Hı hı.
Tatlı şey, tatlı da acı, acı değil de tatlı biber yani.
Evet. Şöyle fırında patates köfte yapıyoruz. Yanına da güzel bir salata yapacağız.
Al canım, götür onları şey yapayım.
Hı hı. Efendim anneciğim.
Hadi içeri git, bak şey diyecek hadi. Sana mama yapayım.
Söyle bir tane.
Ben şunu istiyorum.
Bisküvi mi istiyorsun?
Evet.
Hadi al.
Alsın yanından da. Öylece götürsün üstüne, dökme.
Ama dökmeden ye, tamam mı?
Dökmeden götür. Heh.
Ben mi götüreyim? Tamam, ben götüreyim. Gel bakalım. Şimdi buraya biraz tuz atalım. Şöyle patateslere.
Tamam mı şura?
Tamam anne.
Biberi de koy böğürlerine şöyle.
Tamam.
İşte.
Bunun hepsi fazla mı olacak ki? Hepsini dizmeyeyim mi?
Ne?
Köfte. Biraz ayırayım mı size, sabah kahvaltısında kızartırsınız?
Çiz çiz yok. Çiz çiz yetsin.
Tamam o zaman.
Hepsi yetsin.
Zaten küçülürler de. Şöyle yapalım. Şunlar biraz kızarsın da biberleri sonra koyalım.
Şöyle 250'ye mi getireyim?
250 çok fazla.
Hiç ısınsın geri kısarak.
Olur o zaman, tamam.
Tez ısınsın. Hiç ısınsın.
Çünkü şey olur 250'de.
Evet, hiç ısınsın da. Geri şey et.
İyi tamam o zaman öyle yaparız.
Daha yeni yattım ya.
Tamam. Bu böyle fırına gidecek.
O şey sos yapmaya gerek yok mu?
Şey biber. Yok yok, altına ben şey yaptım.
İyi tabii.
Tuz attım patatese, biraz da pul biber attım. Yağ falan da koymuyorum. Köfte yağlı. Böyle fırına girecek bu.
Bunu da açalım şöyle ısınsın içeri.
Şöyle. Aç aşkoşum. Dur sen bırak ama ben alayım. Şeyi bana ver, havluyu.
Dikkat et.
Elini
Şöyle bakın. Oh, mis gibi kızarmış.
Ha, bundan tut. Şurada da şey var ya, ondan koy koyuver. Elini yakmasın.
Tamam anne. Salataya hemen bir limon, tuz, zeytinyağı
Ya nasıl?
Ha, şunu.
ekleyeceğiz.
Sen de şöyle yapacaksın gibi.
Hayır, sen şunu.
Kapatayım mı şurayı?
Fırını öyle bıraktım ki biraz içeriği ısıtsın diye.
Şöyle dursun da hiç.
Yerse koyarım daha.
Patates pişmiş mi?
Hı hı. Elif nasıl olmuş?
Güzel aldı.
Afiyet olsun. Esra da beğendi.
Patatese yağ yetmiş bak.
Hı hı.
Bu vakit dökecek şey olur.
Çok yağlı olurdu, evet. Kayınvalidemgilden geldik. Saatlerimiz 10'a çeyrek var. Elif'im orada kaldı. Kayınvalidem de zaten kaç gündür ısrar ediyordu. Elif gelsin, Elif gelsin. Okullar tatil oldu diye. İyi dedik biz de, kalsın bakalım bir gün ya da iki gün. Çok da fazla kalmasın çünkü bol bol hikaye okuyoruz, tekrar ediyoruz. Tatil diye de derslerimizi bırakmamalıyız. Ben nasıl oldum bu arada? Hala aynıyım. Hiçbir iyileşme <laughs> belirtisi yok arkadaşlar. İlaçlarla falan böyle sıcak bir şeylerle ayakta durmaya çalışıyorum. Bugün kayınvalidemdeydik biliyorsunuz. Orada yedik içtik. Güzel mutfağını falan toparladım. <coughs> Bir çay demledik. Çay içtik. Ondan sonra da kalktık eve geldik. Şimdi Esilem içeride acıkır gibi oldu. Çok fazla ekmek tüketmiyorlar benim kızlar arkadaşlar. Bilmiyorum niyeyse. Sabah kahvaltısında da öyle. Akşam yemeğinde de öyle. Yani doğru düzgün ekmek yemezler. Yemeği çok güzel yerler. Mesela köfteyi çok güzel yerler. Patatesi çok güzel yerler. Ve mesela kahvaltıda yumurtayı falan çok da güzel yiyorlar. Ama yanında bir dilim ekmek çok nadirdir. Yemezler. O yüzden de Esile acıktı. Kek yapmıştım. Kakaolu kekim vardı. Borcamda yapmıştım. Ondan verdim. Şimdi yedi. Bir kahve yaparsam şöyle bir yarım saat, bir saat sonra belki bir kahve yaparım. Şöyle sıcak bir şeyler ben seviyorum. Çay içtik zaten. Kahve içeriz. Bugün de YouTube paramı çektim arkadaşlar. <laughs> Biliyorsunuz ben her ay işte elimden geldiğince düzenli olarak videolar çekmeye çalışıyorum. Emeğimin karşılığını da alıyorum çok şükür. Az da olsa çok da olsa aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz derler. Ben bu söze çok katılırım. Çok da inanırım. Bir de benim bir sözüm vardır. Akmasa da damlar.
Aynen öyle. Yani benim için burası o şekilde. Ben buradan çok büyük paralar da kazandım. Çok ufak paralar da kazandım. Orta paralar da kazandım. Yeri geldi bıraktım. Hiç para çekmediğim zamanlar da oldu. Yeri geldi ilk zamanlarda zaten hiç para çekmeden ilerlemeye gayret ettim. Yani emek varsa yemek tabii ki oluyor. Emek olmadan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bugün öyle paramı da çektim. Dışarıda birkaç işlerimiz de vardı kayınvalideme geçmeden önce. Onları hallettik. Sonra kayınvalideme geçmiştik. Şimdi evdeyiz. Beni çamaşırlar bekliyor. Bayağı nevresimlerimi değiştirmiştim. Yastık yüzlerimi değiştirdim. Evi silmiştim, süpürmüştüm. Ama Elif'in odası var. Elif'in odasına kaç gündür ellemiyorum. Okullar tatil olduğundan bugüne kadar hiç ellemiyorum. Bayağı bir dağınık. En son videoda, ay çok affedersiniz. Ta esneme geldi. <laughs> Affedersiniz. Bir videoda paylaşmıştım işte ben ortalığı toparlarken bir oda çocuklarla Elif'in odasını toplamıştı falan diye. O kadar yani ben hiç ellemedim. Zaten bir de hasta olduğum için hiç böyle canım yok. Arkadaşlar birazcık iş yapıyorum. Böyle sanki eklemlerim, böyle kemiklerim, elimin kemikleri, ayağımın kemikleri, böyle bacağım, hani böyle bütün vücudum kırılır ya. Aynı o şekilde oldum. İnşallah çocuklara geçmez, bir ola geçmez diye temenni ediyorum ama ne kadar da geçmesin deseniz de aynı evdeyiz. İster istemez onlara da geçebiliyor. İnşallah geçmez ama ben daha atlatamadım çünkü. Atlatamadığım için de böyle işte çamaşırlarım var. Oturduğum yerden aslında çamaşırlarımı katlasam iyi olur. Bir de şeyim var. Çamaşır renkliler çalıştırmıştım.
Tamam.
Gel Esişim. Renkliler çalıştırmıştım. Onlar da kurutma makinesine atılacak.
Anne renkli renkli saç yapıyordun ya. Renkli renkli saç.
Evet. Allah. <laughs> Düştü çocuğum. <laughs> Düştü Esila. Bir de Esila'nın saçlarını kestirmiştim ya ben ablaları. Böyle önüne perçem. Hiç olmadı benim Esila'ma hiç. Şöyle uzasın diye bekleyip duruyoruz. Şöyle tel toka falan şöyle takıyorum. Ama Esila'm çıkarıyor. Bağlıyorum. <laughs> Çıkarıyor.
Anne.
O yüzden böyle şey gibi duruyor saçları, sürekli dağınık gibi.
Ya anne yatar, anne yatarsak. Anne şu ne?
Ne? Bu mu peçete?
Hayır.
Ha bu mu şeker?
Şeker.
Şeker anneciğim o.
Buz anne.
Ne zannettin?
Ay ben buz yiyeceğim.
Buz yenir mi? Bak ablalar ne der biliyor musun? Havalar çok soğuk der. Buz olmaz der.
Yavaş yavaş yiyeyim.
Ama zaten buzumuz yok ki evde, dondurmamız falan yok. Markete gidince alalım o zaman.
Aa, bir fikrim var.
Ne fikrim var?
Yalnız yapalım anne.
Buz mu yapalım? Buzu biz yapamayız Esilam. Alırız marketten.
Hayır, su ekle.
Dondurma alırız.
Sudan su ekledin. Sonra dolaba koydun. Öyle oluyor.
Öyle oluyor da onu ben yazın yapıyordum. Hem soğuk kahve yapıyordum, kolamıza koyuyorduk, limonatamıza koyuyorduk.
Anne elini tutayım.
Ellerin de bir soğuk gibi kız.
Anne anne anne. Anne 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 anne.
Böyle işte Esilam'la oynarız. Allah düşecek. Esilam'la oynarız, Ponçiğimle. Biraz çamaşır katlarız beraber. Biraz kurutmaya çalıştırırız. Ay elektrik faturam da bu ay çok fazla gelmiş benim. 850 TL elektrik faturam gelmiş arkadaşlar. Bir de neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Sadece kurutma makinesinden değil. Şu şekilde benim mutfağım çok fazla ışık almıyor. Kapattık ya balkonu. Ben mesela sabah kahvaltı, yani kalkıyorum, mutfağın ışığını açıyorum mecbur. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı hazırlayacağım, video çekeceğim. Video çekmesem bile ışığımız bizim hep açık. Bir de gece mesela yattık diyelim.
Al.
Şu ara koridorum var ya.
Anne düşeceğim.
Ara koridorumda
Al.
şu aranın ışığı benim sabaha kadar yanar. Bunlar korkmasınlar. Elif gece belki tuvalete kalkar. Hadi içeri git, geliyorum annem, videomu çekeyim.
Teşekkür yap.
Peçete pis, sümüklü. Olmaz.
Izma başka.
Ben sana veririm şimdi. İçeri git, geliyorum ben. Zaten veririm sana. Ben ona burnumu silmiştim. Hastayım ya. <coughs> Ara koridor öyle yanar bizim. Aspiratörüm öyle yanar. Hadi geliyorum ben. Şunu ört, kapıyı ört. Tamam, ben örttüm. Öyle işte bu ay yani elektrik faturam çok gelmiş. Neyse sağlık olsun bakalım. Ay iyice halsizleştim gerçekten. Şu an var ya hiçbir yerim tutmuyor <laughs> arkadaşlar. Ya hasta olunca da çok zor oluyor ya. Çoluk çocuk var, ev bark var, yemek var. Her şey sana bakıyor. Mutfak sana bakıyor, o bakıyor, bu bakıyor. Yapmasan birikiyor. Bu sefer de işin içinden çıkamıyorsun. Öyle. Yine de çok şükür bugünlerimize diyerekten videoyu kapatıyorum. Ben artık müsaadenizi istiyorum. Ve videomuzu da beğendiyseniz bu arada beğen butonuna bir basın arkadaşlarım, canlarım. Like atarsanız çok ama çok memnun olurum. Bir de videoma yorum yazarsanız çok ama çok memnun olurum. Dediğim gibi izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.